Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülşen Gümüş. Neredeyiz? Ödemiş sürücü kurslarının dokuz numaralı arabasındayız. Ee, bana şöyle sorular çok geliyor adaylarım tarafından. Hocam işte güzergahla ilgili herhangi bir video bulamıyoruz. YouTube'da bulamıyoruz, Instagram'da bulamıyoruz. Ee, parkla ilgili video göremiyoruz. Güzergah nedir, park nedir? Herhangi bir video yok diyorlar. Evet, şu an biz onu yapıyoruz. Ödemiş'te bir ilk yapıyoruz ve güzergah, park, şehir içi, şehirler arası her türlü eğitimin nasıl verildiğini burada sizinle birlikte başlıyoruz. Hadi o zaman arkadaşlar, birinci güzergahımıza gidiyoruz. Buyurun. İçine geldiğimizde önceliğimiz koltuğumuzu ayarlamak. Ne yapıyoruz? Altta bir kol var. Kendi boyumuza göre ayarlarımızı yapıyoruz. Şurada bir kolum daha var. Buna da koltuğumun arkasının dik ve yatay pozisyonda olmasını sağlıyorum. İkinci aşama emniyet kemeri. Bu bir önceliktir. Emniyet kemeri olmadan sınavı geçemezsiniz arkadaşlar. Emniyet kemerimi taktım. Debriyajıma bastım, frenime bastım ve arabamı çalıştırdım. Kalkış yapacağım. Kalkış yapmak için öncelikli hamlem sol sinyal, birinci vites ve el freni indirerek yola çıkıyorum. Evet, sol sinyalimizi verdiğimize göre yola çıkış yapıyoruz. Sağıma baktım, soluma baktım. İlk müsait zamanda yoluma çıkıyorum. Debriyajımı hafif esnettim. Biraz da gaz verdim. Döndürdüm sola doğru. Neredeyiz? Ödemiş'teyiz. Kültür Park başlangıç noktasındayız. Bu arada bastım debriyajı, ikinci vitese aldım. Düz devam ediyoruz. Zafer Mahallesi'ndeyiz. Direksiyon eğitim güzergahındayız. Sınav alanındayız. Şu an size birinci güzergahı göstereceğim. Bir sonraki videolarımızdaysa ikinci güzergahımızla devam edeceğiz. Sormak istediğiniz, öğrenmek istediğiniz, bilgi almak istediğiniz konular varsa yorum yapabilirsiniz. Mesaj atabilirsiniz. Sol sinyalimi verdim. Arabamı sol tarafa doğru alıyorum. Sol şeride geçtim. Kapattım sinyalimi. Şehir içi hız sınırı kırktır arkadaşlar. kırkı geçmeden şehir içinde devam ediyoruz.
Trafik kontrolü önemlidir. Aynı zamanda takip mesafesi de önemlidir. Takip mesafesi dediğimiz şey seksen sekiz seksen dokuz kuralı vardır. Öndeki aracın bulunduğu noktayı gözümle ölçerim. Nerede olduğunu belirlerim. Ve seksen sekiz seksen dokuz dediğimde ben o noktaya geliyor muyum ona bakarım. Şimdi sağ sinyalimi verdim. Aynamı kontrol ediyorum ve sağ şeride geçtim. Nereye yaklaştım? L park alanına geldim. Tekrar sağ sinyalimi veriyorum. Dubaların içine gireceğim. Girdim. Bastım debriyaja, yavaşlattım aracımı. Aldım boşa. Şimdi geri vitesimi aldım. Düz bir şekilde geriye doğru geliyorum. Neredeyim? L park alanındayım. Bunu dışarıdan da göstereceğim arkadaşlar size. Hizamı aldım. Nereyle hizaladım? Soldaki dubayla kendimi eşitledim. Direksiyonumu tam sağa yaptım. Sağ üst aynamdaki üç dubayı kaybedinceye kadar geri geri geliyorum. Bu arada sağ aynadaki dubaları kaybederken soldaki dubayı da kontrol ediyorum ki diğer dubalara çarpmıyorum. Üçüncü dubayı kaybettim. Direksiyonumu bir buçuk tur, yani airbag yazısını iki defa aşağıda görecek şekilde sola döndürdüm. Düz bir şekilde geriye geliyorum. Nereye kadar geliyorum arkadaşlar biliyor musunuz? Sol köşedeki dubayı arabamın önüne denk getirdiğimde L parkımı bitirmiş oluyorum. Parkımı bitirdim. Sağ sinyalimi verdim. Birinci vitesi aldım ve artık L parktan çıkışımı yapıyorum. Hizamı aldım. Direksiyonumu döndürdüm. Açtım direksiyonumu, bastım debriyaja, burada durdum. Burada arkadaşlar komisyonlar L parka girişte arabadan inerler. L parktan çıkışta da tekrar arabaya geri biniyorlar. Bu yüzden de şu an ikinci kez burada durmamın sebebi komisyonlarımızı arabaya almak. Sol sinyal kalkış sinyalimi verdim. Birinci vitese aldım. Aynamı kontrol ediyorum. Arkada bir araç var, onu bekliyorum. Yaptım yarım debriyajı, verdim gazımı, kalkışımı yaptım. Sağ sağ şeride yerleşiyorum. Bu esnada si-, e, sol sinyalim kapandı. Bir sol sinyal daha veriyorum. Tekrar sol şeride geçtim. Tekrar sinyalim kapandı. Üçüncü sol sinyalimi verdim ve buradan bir U dönüşü yapıyorum. U dönüşümü yaparken sağ şeride yerleşiyorum. Sağ şeritten devam ediyorum. Evet, önümde ikinci güzergahın L parkı denk geldiği için oraya girmeyeceğim. Sol sinyalimi verdim ve sol şeride yerleştim.
Şu an düz devam ediyorum. Sol şeritteyim. Dubalar bittikten sonra sağ sinyalimi verdim. Ayna kontrolümü yaptım ve sağ şeride yerleştim. Şimdi burada bir ani frenimiz var. Yani bu ani frenin herhangi bir yeri belli değil ama her an her yerde gelebilir. Şu an en uygun yol burası. Ee, komisyondan size dur komutu geldiğinde fren ve debriyajla sert bir duruş yaparız arkadaşlar. Durduktan sonra hemen sol sinyal, kalkış sinyali, birinci vitese aldım ve yola devam ediyorum. Geldim bizim marketimizin önüne. Sağ sinyalimi verdim marketten. Güzergahım devam ediyor çünkü. Sağa döndüm. Devam ediyorum. Neredeyim? Ara ara yolu da gösterelim arkadaşlara. Nerede olduğumuzu az çok tahmin edeceklerdir. Baki Marmara Parkı dediğimiz, kavrama alanı dediğimiz noktaya doğru ilerliyoruz. Önüme bir araç denk geldi. Sol sinyalimi veriyorum. Şerit değişikliği yapıyorum. Sol şeride geçtim. Ayna kontrolü yapmayı ihmal etmiyorum. Ara ara saniye farkıyla böyle dikiz aynalarını mutlaka kontrol edin arkadaşlar. Sağ şerit boşaldı. Verdim sağ sinyalimi. Aynamı kontrol ettim. Geçtim sağ şeride ve sağ şeritten devam ediyorum. Bu arada lütfen beğenilerinizi eksik etmeyin ya. İlk videom bu benim. Nereye geldim? Kavrama noktasına sağ sinyalimi verdim. Debriyajıma bastım, frenime bastım. Kavrama alanı tabelasının dibinde durdum. Aldım birinci vitese. Burada bize komisyondan bir e, uyarı gelecek. Devam edebilirsin uyarısı gelince debriyajımı yarım yaptım. Titremeyi hissettiğim noktada ayağımı sabitliyorum. Frenimi bıraktım. Gazımı veriyorum. Yolu kontrol edip sağa döneceğim arkadaşlar. Evet, yolu kontrol ettim. Yol müsait. Döndüm sağa. Bastım debriyaja, aldım ikinci vitese. Ne zaman alıyorum? Motor devrim ikiye geldiğinde, iki bin devir olduğunda, hızım yirmiye çıktığında. Aynı zamanda motorumun sesi yükseldiğinde.
Evet, güzergahımıza devam ediyoruz. Neredeyiz? Cezaevi kavşağındayız. Kavşak kuralı önemlidir arkadaşlar. Kavşağa ilk girenindir her zaman yol. Adı etrafında dönene yol ver kuralına mutlaka uyuyoruz. Bunlar da sınav anında birer kırmızı hatadır, unutmayın. Hemen hızlıca size e, şeyden de bahsedeyim. Yaya geçidindeki yaya kuralından da bahsedeyim. Yaya geçidinde bir yaya varsa mutlaka ama mutlaka yol vermek zorundayız şoför olarak. Bu kurallara dikkat edelim arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz güzergahımıza. Yolumuz biraz kalabalık. Şu an Süleyman Demirel Mahallesi'ne doğru ilerledik. İleride bir kavşağımız var. O kavşaktan geriye dönüyoruz ve Beşgöz'e kadar düz devam edeceğiz. Bir de şunu söyleyeyim. Sınav anında e, direksiyonu iki elle kullanmak önemlidir. Bu konuda uyarı alabilme ihtimaliniz yüksektir. İşte kimi adaylar bilerek geliyorlar. İşte hocam ben tek elle kullansam olmaz mı? İşte bir elim viteste, bir elim direksiyonda olsa olmaz mı? Olmaz arkadaşlar. İki elinizin de direksiyonda olması gerekir. Sadece vites değiştirirken eliniz vitese gider. Sonrasında tekrar direksiyona geri döner. Evet. Kavşağımıza geldik. Sol sinyalimizi verdik. Gazı çektim, bastım debriyaja, frenle destekledim. Evet, hemen vitesimi düşürdüm. Dönüşümü aldım ve burada durdum. Arkadaşlar bu yolda araç olsa da olmasa da durmak zorundayız. Çünkü dur tabelası var. Yolumu kontrol ettim. Devam ediyorum. Kavşaktan çıktım. Sağ şeride yerleştim. Bastım debriyajı, aldım ikinci vitese. Evet, düz devam ediyorum. Önüm doldu. Araç park halinde araçlar var. Sol sinyalimi verdim. Sol şeride geçtim. Sinyalimi kapattım. Düz devam ediyorum. Yaya geçitlerine, kasislere, kavşaklara dikkat ederek ilerliyorum. Kasislerde de ayağınızı gazdan çekip frene yumuşak bir dokunuş yaparsınız. Hızınızı biraz düşürürsünüz. Kasise geldiğinizde freni bıraktığınızda yumuşak bir geçiş sağlarsınız arkadaşlar. Sağ sinyalimi verdim. Sağ şerit boşaldı çünkü. Geçtim sağ şeride. Sinyalimi kapattım.
Bu arada ders almak isteyen öğrencilerimiz, adaylarımız, şehir içi ders almak isteyen ehliyetli vatandaşlarımızdan Ödemiş sürücü kursuna başvurmalarını, oradaki hoca tercihlerini yapabileceklerini hatırlatmak isterim. Benim arabamın numarası dokuz. Ben Gülşen Gümüş. Tercihiniz ben olursam mutlu olurum. Ama diğer arkadaşlarım da emin olun hepsi mükemmel eğitmenlerdir. O yüzden bir numara olan Ödemiş sürücü kursu şu anda da yine bir ilki başarıyor. Desteği için kendisine buradan çok teşekkür ediyorum. Bir teşekkürü de şuradan hemen arada kıstırmak istiyorum. Ee, bizim motor usta öğreticimiz Nihat Aygördü. Çekimlerimizi yaparken bana çok destek oldu. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Sevgili Beyza'cığım, editörümüz olarak bana destek sağladığı için eski adayım olur kendisi. Ehliyetini ben verdim. Editörlüğümüzü de o yapıyor. Hepsine buradan kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Evet, güzergahımıza devam ediyoruz. Neredeyiz? Şu an Genel yolu dediğimiz yol üzerindeyiz. Sağ tarafta park halinde araçlar olduğu için e, sağ şeride geçemiyoruz maalesef burada. O yüzden hep sol şeritteyiz. Evet, yaya geçidi doldu. Ayağımı gazdan çektim, frene destekledim ve yaya geçidindeki yayaya yol veriyorum arkadaşlar. Bastım debriyaja, aldım bire. Kalkışımı yaptım, yola devam ediyorum. Tekrar bastım debriyaja, aldım ikinci vitese, bıraktım debriyajı. Devam ediyorum gazla. Yoldayız. Neredeyiz? Ödemiş'teyiz. Birinci güzergahtayız. Şu an Sefa Kavşağı olarak bilinen kavşağımıza yaklaştık. Evet, hemen hemen yolumuzu yarılamış bulunmaktayız. Kavşak dolu. Bastım debriyaja, frenle destekledim. Evet, aldım birinci vitese. Kavşaktaki yolcuların geçmesini bekliyorum. Evet. Devam ediyorum. İkinci vitese aldım. Tekrar yoldayım.
Evet, az önce teşekkür ederken bir ismi atlamış olabilirim. Şu anda çekimimizi yapan kameraman arkadaşım. <laughs> Sevgili Hasan'cığım, çok teşekkür ediyorum sana da. Bu da buraya küçük bir not olsun. Evet, siz videoyu izlerken arkada hunharca bir emek sarf edildiğini de hatırlatmak isterim. Yani bir tam günümüz yeniyor olabilir bu videolar yayınlanıncaya kadar. Ama güzel şeyler. Heyecanlı. Nereye geldim? Beşgöz Kavşağı'na geldim arkadaşlar. Burada lambalarımız var. Ee, kavşağa yaklaşırken sol sinyalimi verdim. Hız sınırlarına uyarak geldim bu arada. Yeşil yanıyor şu an ama burası çok kısa yanıp sönen bir lamba. Evet, sarı ve kırmızı. Yaya geçidine gelmeden durmuş olmanız gerekiyor. O yüzden lambaları kontrol ederken ayağınız her daim debriyaj fren arasında kontrolde olması gerekir. Şimdi kavşaktan döneceğiz. Kiraz yolu üzerine devam edeceğiz. Çevre yolu olduğu için e, çevre yolunda hız sınırı ellidir arkadaşlar. Çevre yoluna çıktığımızda üçüncü vitesi alıp hızımızı elliye kadar çıkartabiliyoruz. Lütfen hız sınırlarına uyalım. Bunu da buradan belirtmiş olayım. Hız sınırları önemli. Sadece direksiyon sınavı için değil, tüm şoförler için de bu geçerli. Hız sınırı can kurtarır, hayat kurtarır. Evet, bekliyoruz kırmızı ışığımızın sarıya, yeşile dönmesini. Bu arada şunu da hatırlatayım. Görmek istediğiniz videoları yorumlara yazarsanız eğer, e, beklentiniz olan videoları, mesela hangi parkta zorlanıyorsunuz, orada bir şifre var mı, ya da işte güzergahta hangi şeritten gitmelisiniz, örnek veriyorum lpark'ta nasıl hareket etmelisiniz. Bunları görmek istiyorsanız yorumlara yazın hangi tarz videolar görmek istediğinizi. Ben de size o videoyla karşınıza geleyim. Evet, yeşil yandı. Ben harekete geçtim bu arada. Kavşağa döndüm. Motorumun sesini duyduğunuza göre bastım debriyaja, ikiye aldım. Evet, biraz daha hızlanıyorum. Bastım debriyaja, üçe aldım. Çevre yolundayım. Üçüncü vitese çıkabiliyorum. elli kilometre hıza kadar çıkabiliyorum. Şu an benim hızım kırk altı kırk yedi. Gayet ideal hızdayım. Burada kontrollü olun. Malum benzinliğimiz var. Benzinlikten dolayı giriş çıkışlar biraz fazla oluyor. O yüzden bu yolu kontrollü geçersek hepimiz açısından daha iyi olur diyorum.
Hala çevre yolundayım. Ara ara aynalarımı kontrol ediyorum. Bu yolda sağ taraf emniyet şeridi, onu da hatırlatayım. Tek şeritli bir yol. Genel olarak arkamızdan gelen araçlar bize korna çalıp işte sağa geçmemizi uyarsalar da sağ taraf emniyet şeridi arkadaşlar. Sağa geçemeyiz, orada bir yol yok. Sol şerit, yani düz şeridimden geldim. Sol sinyalimi verdim. Kırmızı ışık yanıyor. Bastım debriyajıma, frenle destekledim. Yumuşak yumuşak bir duruş yapıyorum. Evet, aldım boşa, kırmızı ışığın yeşile dönmesini bekliyorum. Aldım birinci vitese, yeşil yandı. Yaptım yarım debriyajımı, verdim gazımı. Evet, kavşaktan dönüyorum. Lütfen buradaki her lambayı tek tek ayrı ayrı kontrol edin. Olur mu? Bastım debriyaja. Tekrar bir kırmızı ışık geldi çünkü kavşağa tam dönüyoruz. Tam döndüğümüz için de e, bütün lambalara tek tek bakmam gerekiyor. Evet, bir daha yeşil yandı. Devam ediyorum. Bastım debriyaja, aldım ikinci vitese. Düz devam ediyorum. Nereye geldim? Bitiş noktama doğru yaklaşıyorum. Şimdi bir paralel parkımız ve bir de dar alanda U dönüşümüz var. Sağ sinyalimi verdim. Park alanına doğru giriş yapıyorum. Evet, burada direksiyonunuz çeyrek turdan fazla döndüğünde sinyaliniz kapanabilir. Onu tekrar açmayı unutmayın. Bastım debriyajı, aldım bire, yolu kontrol ettim. Dönüşümü yapıyorum. Evet, açtım direksiyonu. Park alanım karşıda beni bekliyor. Evet, sağ sinyalimi verdim park için. Nereye kadar geldim? Dışarıdan da göstereceğim yine aynı şekilde bu park alanını. Duruş noktamı buldum ve durdum. Evet, aldım geri vitese. Şimdi burada belirli bir hizalarım var. O hizaları görüp ona göre duruş yapacağız arkadaşlar. Evet, paralel parkımı yapıyorum. Şimdi geri vitesimi aldım. Sağ arka camımdan tabelanın yanındaki dubayı görüyorum ve kart vizitimle, arka camımdaki kart vizitimle eşitleyeceğim. Evet, hizamı aldım. Direksiyonumu bir tur sağa çeviriyorum. Yani bir tur dediğim airbag yazısını tam döndürüp eski konumuna geri getiriyorum. Bir tur sağ yaptım. Sol aynamdan ikinci dubanın dibini göreceğim ve duracağım.
Paralel parktan çıkarken sol sinyalimi verdim. Birinci vitese aldım ve yoluma devam ediyorum. Son e, parkurum dar alanda U dönüşü arkadaşlar. Hizamı aldım. Alanda U dönüşü için sağ sinyale ihtiyacım var arkadaşlar. Sağ sinyalimi verdim. Birinci duba ile aynamı eşitlediğimde direksiyonumu tam sağa döndürdüm. İlk girişimi gerçekleştirdim. Direksiyonumu düzeltiyorum. Evet, bir müddet düz gittim. Tam sol yaptım. Durmadan geldim buraya kadar fark ettiyseniz. Bastım debriyaja ve durdum. Nerede duruyorum? Ee, aynam sarı boyanın üzerine denk geldiğinde duruşumu gerçekleştirdim. Şuradan çok yakından gösterebiliriz. Aynamla sarı boya alt üst olmuş olması gerekiyor. Evet, ikinci hamlem tam sağ, geri vites. Geri vitesimi aldım, geri geri geliyorum. Nereye kadar geleceğim? Aynam, sol aynam ortadaki duba ile eşitlendiğinde duruyorum arkadaşlar. Şu an gözümle bakıyorum ve eşitlendi. Ve son hamlem, çıkış hamlem olan direksiyonum tam sol, birinci vites ve sol sinyal ile çıkış yapıyorum. Çıkarken de direksiyonumu açarak devam ediyorum. Evet, bitişi çekiyorum. Sağ sinyalini verdim ve bastım debriyajıma, parkurumu bitirdim. Evet arkadaşlar, birinci güzergahımızı size tanıttık. Parklarımızı gösterdik. Videolarımızı beğenmenizi, bizi takip etmenizi öneririm. Ve birçok videolarla tekrar karşınızda olacağız. Tekrar söylüyorum, yine görmek istediğiniz videoları yorumlara yazarsanız memnun olurum. Biz de onun üzerine çalışmalarımıza devam ederiz. Ee, Ödemiş sürücü kursunu tercih edebilirsiniz. dokuz numaralı araba Gülşen Hoca'yı tercih edebilirsiniz. Ne diyoruz? Gülşen Hoca yollarda diyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.